Evet sekizinci sınıflar, şimdi elimizde üç tane soru var. Videoyu durdurup bu soruları bir yere yazıp çözmeye çalışın. Ardından videoyu çalıştırın. Bakalım benimle aynı sonuçları bulabilecek misiniz? Şimdi birinci sorudan başlıyorum. yüz bölü böyle bir şey vermiş. İkisi de kök içinde. Bakın kareköklü sayılarda çarpmada bölmede biz son derece özgürdük, hatırlar mısınız? Toplama çıkarma varken bunu kesinlikle yapamazsınız. Mesela kök iki çarpı kök üçte kesinlikle kök altı yazma özgürlüğünüz var. Ama kesinlikle kök iki artı kök üçte kök beş yazma özgürlüğünüz yok. Bakınız bunu hatırlayın. Peki. Şimdi o zaman ben burada şunu yapma özgürlüğüne sahipmişim yani. yüz bölü sıfır virgül sekiz yazabilirim. Bakınız bölmeyi hatırlayın. Ben bunu böyle de gösterebilirim. Ve bakın virgülü bir tane sağa kaydırırsam bu sekiz olur, bu da bin olur. Yani bin bölü sekiz oluyor. bini sekize bölersek de ne yapar? yüz yirmi beş yapar. Gidin bir kıyıda bölün. yüz yirmi beş de beş kök beş şeklinde çıkar. Cevabımız bu. Devam edelim. İkinci soru diyor ki hangisi kök üç ile çarpılırsa bir tam sayı elde edilmez? He, kök üç ile çarpacakmışım ve tam sayı olacakmış. Nasıl olur? Eğer yapısında sadece kök üçlü bir şey varsa kök üç çarpı kök üç tam sayı yapar. O zaman şimdi düşünüyorum. Ben kırk sekizi on altı çarpı üç diye düşünebilirim. dört kök üç. Bunu kök üç ile çarparsam bu bir tam sayı yapar. O zaman cevap bu değil. Devam edelim. yetmiş beşi de yirmi beş çarpı üç diye yazma lüksümüz var. Bu da beş kök üçtür. Bunu da kök üç ile çarparsak bir tam sayı yapar. Cevap bu da değil. Buraya geldim. Bunu da on altı çarpı beş diye yazabilirim. İsterseniz pat diye göremiyorsanız sekseni böyle uzun uzun ayırırsınız çarpanlarına. Problem yok. Aynı şeyi yapıyorum. Ben birazcık kısa yoldan yapıyorum. Bakınız bu on altı kök beş eder. Ve bunun anlamı nedir? Bunu kök üç ile falan çarptığınızda bu tam sayı mam sayı olmaz. Bunu kök beşli bir şeyle çarparsanız olur. Dolayısıyla yüz sekize bakmaya gerek yok. Çok meraklıysak ona da bakalım. otuz altı çarpı üç desem altı kök üç, bakın o da oluyor. Peki bir de buna bakalım. Bu ifadenin sonucu kaçtır demiş. Bakın en üstteki soruyu hatırlayın. Çarpma bölmede biz tek kökte yazma hakkına sahibiz. Bu durumda sizin burada bunu şu şekilde yazmaktan rahatsız olmamanız lazım. Ve ben biliyorum ki üslü sayılarda tabanlar aynı iken bölmede üstleri çıkarırım. Bu durumda şöyle bir şey yazabilirim. Eksi dört x eksi bir. Bence çok güzel oldu. Şimdi dört x'ler gitsin. Ne kaldı? Bakın artı üç ile eksi bir var. üç üzeri iki. Bu da nedir? üçtür. Bunun cevabı da üç. Acaba siz de bunları bulabilmiş miydiniz? Değerlendirin bakalım kendinizi.